Arkadaşlar, bir sürü soru gelmiş bizimki niye bağlanmıyor diye televizyona.
Merhaba arkadaşlar. Elif Sinem'in de dediği gibi bir sürü soru gelmiş. Tabletimiz TV'ye neden bağlanmıyor diye. Öncelikle göstermem gereken birkaç şey var. Bir de telefonda göstermemi istemişsiniz. Evet arkadaşlar, televizyon TV'ye bağlı gördüğünüz gibi. Şimdi bunu göstereceğim size, televizyonun önünde göstereyim şu şekil. Şimdi yukarıdan aç bakayım anneciğim şunu. Dur. Yukarıdan kaydırmaya girdik. Ekrana dokunma. Şimdi şunu şöyle kaydırıyoruz. Bura devam ediyor. Bakın burada ekran yayını veya şey yazacak. Yansıtma yazacak. Yansıtma da yazmıyorsa şimdi şöyle kaydırıyorum. Bak burada bir tane pil tasarrufu var. Eğer burada da yoksa şurada düzenleme tuşu var. Bu düzenlemeye bastığınızda arkadaşlar buradan istediğiniz kısa yolları ekleyebilirsiniz. Belki de sizin görünmeyen, burada olmayan ekran yayını veya yansıtma butonu burada olabilir. Bunu oraya ekleyebilirsiniz. Dediğim gibi buna basıyoruz. Bastığımız zaman bakın televizyonun adı çıkıyor. Bağlantıyı kes diyor ama normalde bağlantıyı sağla diyor. Mesela bağlan diyor. İşte gördüğünüz gibi televizyona bağladık. Elif Sinem bu şekil bağlıyor. Benim tabletimde, telefonumda veya televizyonumuzda neden yok demişsiniz. Bir sürü yorum gelmiş. İşte telefonum, tabletin markasını yazmışsınız. Televizyonun markasını yazmışsınız. Ben markalardan bilmiyorum. Bazı markalarda var, bazılarında yok. Elif Sinem seni şöyle alalım. Şimdi Elif Sinem Aa, bir şey gösterecek.
Bir dakika.
Nasıl oldu ya o? Nasıl yaptın?
Yükleniyor.
Ekranı yansıttın, bir de dokunmatik mi yaptın? <laughs> Elif nasıl yaptın? Aa, sen bunda bir hile var ama Elif Sinem. Ah seni yaramaz ah. Bak dokunmatik yaptı bir de TV yaptığına bak. Çabuk doğruyu söyle, nasıl yaptın? Nasıl? Tablette dokunmatik özelliği var ama televizyonumuzda dokunmatik özelliği yok ki. <laughs> Ah seni ah. Arkadaşlar şimdi dediğim gibi baştan söylüyorum. TV'nin özellikle yeni nesil TV olması gerekiyor. Smart özellikle olması gerekiyor. İnternetli televizyon olması gerekiyor. Yansıtma özelliğinin olduğu bir televizyon olması gerekiyor. Eğer televizyonunuzda yoksa tabletinizde olsa bile yansıtamazsınız. Hem televizyonda hem telefonda yansıtma özelliğinin olması gerekiyor kısaca. Elif Sinem bakın ne yapıyor bak. Ne oldu? Dokunmatik çalışmıyor mu? Bak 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 hile. <laughs> Tek eliyle alttan dokunuyor. Bak bak tek eliyle alttan dokunuyor. Televizyon dokunmatik yapmış numarası veriyor. Sen var ya çok akıllısın sen. Hadi gel bakalım Elif Sinem, şimdi bizi nereye götürüyorsun? Şimdi bizi Elif Sinem Toca Life'daki AVM'ye götürüyor. Bak bak bak.
<laughs> Numaracı seni.
Anne bak şimdi sen elle ben yapayım mı burada?
Ben neye dokunacağımı söyle, ben yapayım o zaman.
Tamam. Şimdi git şöyle git.
Gittim. AVM'ye gireceğim.
Dişçiye git dişçiye.
Dişçiye girdik dün. AVM'ye gireceğim. Girmiyor. Ha, girdi mi şimdi?
Girdi. Ya ben yapayım. Sen tut ben yapayım.
Sen tut da ben anlamıyorum ki o oyundan anneciğim. Sen diyorsun ki şuradan kaydır, buradan kaydırıyormuş gibi yap.
Hayır şu.
Dokunmatik gibi yap diyorsun. Elif Sinem anneciğim, TV'nin ekranına dokunma ya bak. Yaptığına bak ya. Bak bak bak. <laughs> Dediğin yere gitmedi ama. İki elini aynı anda kontrol edemiyor musun Elif? <laughs> Tamam. Şimdi AVM'ye geldik arkadaşlar.
Bir dakika.
Elif Sinem'i şöyle kanepeye alalım. Telefona yeterince, televizyonu yeterince parmak izi yaptı. Tamam anneciğim hadi gel. Çocuk <laughs> oradan olmuyor, buradan oluyor. Unuttun galiba. Hadi gel seni şöyle alalım. Al bakalım tabletini. Seni şöyle alalım. Elif Sinem bize nereye gezdiriyorsun? AVM'yi gezdiriyor. Konuşmuyor da bak. AVM'yi gezelim birlikte. Bura AVM'nin girişi.
Bir dakika bir şey yapacağım.
Ne yapacaksın? Aa, burada şey var, oyuncaklar var. Burası ne, depo mu?
Bak şimdi giriyoruz.
Nereye giriyoruz? İşte geldik. Burada bir tane şey var. Satış elemanı nerede? Kasiyer. Çantayı da aldı Elif Sinem. Ha, kasiyer hangisi? Sincap mı? Aa, onun doktor kostümü var. Güzel bir kasiyer seç şuraya. Şu askılı pantolonlu kız güzeldi biliyor musun?
Hangisi?
İsimler aynı mı anneciğim yine? Şu askılı pantolonlu kızı kasiyer yapalım. Aa, şapkasını da çıkardı. Tamam, o kasiyer oldu.
Merhaba. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Ama benim param yok.
Elif Sinem. Nasıl paran yok? Ailecek parasız mı geldiniz AVM'ye?
Evet, şimdi evimize girip para alıp gelelim.
Aa, geri gitti eve. Ne yaptın Elif?
Çünkü parası yoktu.
Parayı evde mi unuttun?
Evet.
Evet, tamam. Hadi öyle olsun bakalım. Evimize geri geldik.
Evimiz canım evim benim.
Arkadaşlar Elif Sinem'e sormuşsunuz. Ben bu oyunu yükledim ama bu oyunda o eve, o hastaneye, dişçiye, işte AVM hiçbiri bende yok demişsiniz. Biz bunları satın aldık. Hileli yüklemedik. Hileli biraz korsana girdiği için hileli oyun yüklemiyoruz. Onun dışında ayrıca hileli birazcık riskli. Yani telefona virüs giriyor. O yüzden tablete, telefona virüs giriyor. O yüzden yüklemeyi tercih etmiyoruz. Biz bu bölümlerin hepsini parayla aldık. Kartımıza para yükledik, parayla aldık. Kredi kartıyla değil sakın çocuklar. Yani banka kartıyla. Abimizin bir tane harçlık kartı var Egemen'in. Onunla yaptık.
Ona yüklüyoruz, parayı alıyoruz.
Ona yüklüyoruz. Yani harcayacağımız miktar kadar yüklüyoruz güvenli olsun diye. Örnek veriyorum 100 liraydı mesela. Hangisi 100 liraydı Elif Sinem? Şu alışveriş.
Hastane, hastane.
Hastane mi? Hastaneye mi gitseydik acaba? Şu AVM'yi kaç aldık?
Onu 40, 45, 40, 45.
70'e 40 mı? 40, 45'ti. 45'e bunu aldık. 25'e bunu aldık.
22.
22'ye bunu aldık. 22 lira yükledik aldık.
10, 10, 10.
Burada anaokulu var. 10 lira mı?
Arkadaşlar bunu 10 lira ama siz bakarsanız zamlanmış 22 lira olmuş.
<laughs> <laughs> Buna da mı zam gelmiş?
Burası kendiliğinden geldi.
Olamaz. Burası ne? Şurası da mı senin? Şu.
Burası kendiliğinden geldi.
Aa, hediye gelmiş bu. Bu ne?
Hediye geldi.
Kafe gelmiş. Kahvaltı salonu gibi duruyor. Şu hastaneye de 110.
110. 110.
110 liraya aldık arkadaşlar. Ameliyathanesi falan hepsi var. Bir dahaki videomuzda size hastaneyi gezdireceğiz değil mi Elif Sinem?
Evet.
Evet, AVM'ye tekrar geldik. Paramızı aldık, evden geldik. Çantamızı aldık. Meşhur hamburgerli çantamız. Şu ne Elif Sinem?
Ne?
Şu.
O manken bak alınıyor böyle.
Ha, anladım. Kıyafet giydirip vitrine koymuşlar.
Bir dakika.
Tamam, şimdi anladım.
Bir dakika.
Şurada bir şeyler var. Şunlar oyuncak mı?
Ben bunu evime götüreceğim.
Şunlar oyuncak mı?
Ben bunu evime götüreceğim.
İyi tamam, evine götür.
Anne, biz bunları istiyoruz.
Aa, burada da müzik çalıyor. Bak bak bak. Saat de 12.30.
Anne, biz bunları istiyoruz.
Yalnız
Anne, bunları istiyoruz biz.
bakın çocuklar. Öyle her şeyi istiyorum olmaz. Bir tane bir şey alma hakkınız var. Eğer bunları alırsanız başka bir şey alamazsınız.
Alabilirsiniz çocuklar.
Aa, babasının yaptığına bak, çok ayıp. Annenin sözü tutulur.
Hayır, annesi diyor bunu.
Ben diyorum burada anne benim.
Ya hayır, ben oyundayım anne.
Aşk olsun Elif Sinem. İyi hadi gel. AVM'ye gezdiriyoruz arkadaşlar.
Anne, ben bir şey unutmuşum. Anne.
Elif Sinem, AVM'ye gezebilir miyiz?
Unutmadım da bir şey diyebilir miyim?
Gezelim AVM'yi.
Arkadaşlar burada bir gizli yer var. Düğmeye basalım.
Ne işe yarıyor düğme?
Ben size burada hediye paketimiz var.
Yalnız Elif Sinem şunlar yanından bir kenara koy, bir tek başına gez de görelim. Çünkü tüm ekranı kaplıyor ailesi. Şimdi burada kar küreleri var. Burada satış elemanı var. Burada bir şeyler var. Meyve yastıkları falan var. Tam devam edelim. Burası ne? Bura hediye paketleme alanı galiba.
Bir dakika. Bakın burada düğme var.
Bak bas bakalım. Ha, orada da gizli düğme var. Tamam. Burası asansör. Burası yine... Aa, burası boş.
Buraya yapılacak.
Burası kiralık dükkan. Elif orayı biz tutalım. Burası da depo arkadaşlar. Elif Sinem burayı bir mağaza yapabilir.
Bakın.
Ne var orada?
Bakın gizli yer açıldı.
Gizli yer açıldı. Şurası gizli yer. Anladım. Tamam. Hadi devam edelim. Asansörle yukarıya çıkıyoruz. Şimdi üst katı gezelim. Çocuklar ve babası aşağıda.
Anne biz bunu gezmedik mi?
Gezmedik Elif Sinem.
Gezdik.
Böyle dev ekranda gezmedik.
Ha doğru, bir de.
Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi AVM'nin ikinci katında gezelim, gösterelim. İşte bağlamayı, ondan sonra ekrana yansımayı falan hepsini anlattım size. Evet, aç. Açıl susam açıl. Açıldı. Burada neler var Elif Sinem? Burası giyim katı ve makyaj katıymış. Bak burada yazıyor. 1 mi 2 mi bura?
İki. Arkadaşlar ben buradan bütün üstleri ve bütün makyaj malzemelerini aldım.
Aa, burada hiçbir şey kalmamış ki Elif.
Çünkü hepsini ben aldım.
Birkaç şapka ve gözlük kalmış sadece.
Çünkü bunların hepsini ben aldım.
Aa, öyle alabiliyor musun?
Alabiliyorum, hem de 10.000 lira verdim.
Bir sürü para vermişsin Elif. Bu tarafta ne var? Gidelim bu tarafa. Aa, burada top var. Bak bak bak. Bunları açsana, içinden ne çıkacak? Aç bakayım.
Aa, çok güzel.
Aa, çok güzel bir şey çıktı.
Bir tane daha açalım mı?
Yok ya.
Bir tane daha açalım. Hadi çevir. Bu da benim için gelsin. Ne geldi? Aa, ayıcık gibi bir üzgün surat geldi. Aşk olsun Elif. Burada şimdi buz kafe değil mi burası?
Evet.
Her şey soğuk çünkü burada. Baksana kar yağıyor. Şimdi üşüme efekti verelim. İşte bu dondu burada karakterimiz. Baksana o da dondu.
Bak şimdi.
Yalnız arkada sıcak böyle çok güzel cupcake'ler var. Ne oldu? Onu niye oraya fırına koydun bardağı?
Yandı yandı yandı.
Bardağı fırına koydu, yaktı ya. Acı sos var burada. Neyse burada balıklar var, etler var. Burada da teras katı. Teras katında da müzik çalıyor. Gördüğünüz gibi bir tane de köpek var. Aa, fotoğraf çekindi. Aa, fotoğraf geldi. Elif Sinem ailenle birlikte çıkıp fotoğraf çekseydin keşke. Ağzından o duman çıkıyor. Burası hala soğuk demek ki gördüğünüz gibi. Neyse bakalım arkadaşlar. Toca Life Alışveriş Merkezi iki kattan oluşuyor.
Ha.
Üst tarafta kafe, giyim ve bakım ürünleri var. Aa, yukarıya doğru çıktı, bir yere gitti. Nereye gitti o?
Ben çıkardım.
Tavana mı çıktı?
Evet.
Nereye gidiyor şimdi bu yani? Giriş kata mı iniyor? Aa, komple çıktı mağazadan. İki katlı mağazamız da bu kadar. Şurası buz kafe gittiğimiz yerden. Dur anneciğim bir dakika göstereyim. Aa, yine girdi. Neyse arkadaşlar, diğer videolarda görüşmek üzere.
Yanlışlıkla elim var.
Kanalımıza abone olmayı,
Tintine basmayı, like etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.
kopyacı diyenler, taklitçi diyenler, Toca Life Queen'i taklit ediyor diyenler, tekrar diyorum bu oyun sadece o kişiye ait değil. Biz onun yararına biz onu etiketliyoruz. Onun da haberi olsun diye. Kötü yorum yapsanız da iyi yorum yapsanız da biz hepinizi ne yapıyoruz?
Seviyoruz.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.